Ne oldu?
Yandığımızın resmidir. Vay başımıza gelenler.
Ne Ay bir dakika, bir dakika kızlar ya. Bir durun, bir sakin olun. Bir de düşerken sultanımız onu yakalamış, öyle mi? Yatağa da can mı kalmış? Odasına götürmüş zaten çoktan. Ben sultan da seni yakalamaya kalksa pestilci başı hala sizi ayırmaya çalışıyordu canım. Baksana haspaya ya. Esat'ı etkilemek için atıvermiş kendini aşağıya. Ay hadi o attı. Esat niye tutuyor onu hiç anlamadım. Ay nerede? Keşke. Ay ne oldu be? Ay ne oldu söylesene Feminen ha. Bileklerim o besile. 3 günlük köleye odamı kaptırıyorum ben. Sen tek eşli olsan bile sultan kafadan dört eşli oluyor zaten. Sin canım. Yakında saraya doğalgaz bağlatıyoruz biliyorsun. Yani artık kimse üşümeyecek. Sen o işi unut. Getirme diyorum beni oraya bak. Bak. Seni var ya ben. Ne oldu?
Yandığımızın resmidir. Vay başımıza gelenler.
Ne Ay bir dakika, bir dakika kızlar ya. Bir durun, bir sakin olun. Bir de düşerken sultanımız onu yakalamış öyle mi? Yatağa da can mı kalmış? Odasına götürmüş zaten çoktan. Ben sultan da seni yakalamaya kalksa pestilci başı hala sizi ayırmaya çalışıyordu canım. Baksana haspaya ya. Esat'ı etkilemek için atıvermiş kendini aşağıya. Ay hadi o attı. Esat niye tutuyor onu hiç anlamadım. Ay nerede? Keşke. Ay ne oldu be? Ay ne oldu söylesene Feminen ha. Bileklerim o besile. 3 günlük köleye odamı kaptırıyorum ben. Sen tek eşli olsan bile sultan kafadan dört eşli oluyor zaten. Sin canım.